Karayollarının bulunduğu bölgede 20 dönümlük, yaklaşık 20 dönümlük bir alanı park olarak düzenleme konusunda bizim siyasi vaadimiz vardı. Bunu gerçekleştiriyoruz. Arazi ile ilgili bürokratik işlemler tamamlandı. Ve şu anda müteahhidimiz ihalesi yapıldı. Müteahhidimiz çalışmaya başladı. Oradaki başta lojmanlar ve diğer birimler olmak üzere hepsi yıkıldı. %50'sini şu anda biz park olarak düzenleyeceğiz. Burayla ilgili Allah nasip ederse Ocak ayı sonuna kadar parkımız o bölgede bizim bu bölgedeki en büyük park olacak arkadaşlar. 20 dönüm büyüklüğünde içinde kürekle sandal yüzdürülebilecek büyüklükte bir havuzu olan, bir ada kafesi olan, kaykay pistleri olan, bisiklet sürme alanları, efendim koşu parkurları, spor parkurları, piknik sahaları olan büyük bir park yapıyoruz. İnanıyorum ki bu park hakikaten Safranbolu'muzun yüzünü artacak bir park olacak. Oldukça hızlı çalışan bir sistem kurduk. Yani 100 günde yapılmasını arzu etmekteyiz. İnşallah bu 100 günde bitirip halkımızın hizmetini sunmuş olacağız. Bu bizim vizyon projelerimizden birisiydi. Çok şükür gerçekleştiriyoruz. Bir diğer vizyon projemiz değerli dostlarım, Hasan Dede Tepesi. Orada yapacağımız park düzenlemesi, seyir terası ve otopark. Şimdi Safranbolu'da 1 milyon turisti önümüzdeki dönemde hedef olarak koyduk. 1 milyon turisti Safranbolu'da ağırlayabilmenin yegane çaresi Safranbolu'yu yayalaştırmak. Çarşı kısmını özellikle araç trafiğinden ayırmak. Şu anda Safranbolu'ya yılda 450-500 bin civarında turist geliyor, misafirimiz geliyor. Özellikle bayramlarda ve hafta sonlarında şehir içi trafiği, çarşı trafiği İstanbul trafiğini aratmıyor. Bu sistemle bizim 1 milyon turisti burada ağırlamamız açıkçası şehre büyük bir ihanet olur. Niyetimiz 1 milyon turisti sağlamak ama bunun için de bazı özverilerde bulunmamız gerekiyor. Bu özverilerin başında da çarşıdan trafiği ayırmak gerekiyor. Bunun anahtarı da çözecek esas projede Hasan Dede Tepesi'ne en az 300 araç büyüklüğünde, araç parkı büyüklüğünde bir park yeri kazandırmaktır. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık.
Ön ihalemizi yaptık. Bu ihalede zeminin jeolojik açıdan değerlendirilmesi, imar planlarının tadilat edilmesi ve sonrasında da projenin hazırlanması var. Koruma Kurulu'yla bu konuda ortak bir çalışma süreci içerisindeyiz. Onlara görüşlerini sorduğumuz alt projelerimiz var. Onlar değerlendiriyorlar. Biz de bir yandan hızlı bir şekilde çalışıp önümüzdeki sezona burayı yetiştirmeyi düşünüyoruz. Bu süreç içerisinde Hasan Dede Tepesi'nden şehrin merkezine inecek ya bir asansör sistemi, ya bir yürüyen merdiven sistemi ya da bir yatay yol hareket eden bu havaalanlarında, büyük alışveriş merkezlerinde merdiven olmayan yatay kayan yol sistemini uygulayıp bizim o bölgedeki çalışmalarımızı şehirle bağlantısını kuracak bir sistemi önermekteyiz ve üzerine proje hazırlamaktayız. Hasan Dede Tepesi ile ilgili bu çalışmalar inşallah proje hazırlık aşaması seçimden önce tamamlanıp seçim sonrasında hemen uygulamaya geçmeyi planladığımız bir projemiz. Bir diğer konu, değerli dostlarımız, Safranbolu'da turizmin önündeki belki de en ciddi problemlerden birisi Gümüş Mahallesi. Turizmin genişlemesi anlamında. 1 milyon turisti hedefliyoruz diyoruz. Akçasu'yu, Tabakhane'yi, Gümüş Mahallesi'ni ve Kıranköy'ü turizme açmadığımız takdirde, açamadığımız takdirde 1 milyon turist hedefimizi gerçekleştirmek yine hayal olarak görüyorum. Bizim amacımız 1 milyon turisti sağlayacak altyapı çalışmalarını inşallah hızlı bir şekilde tamamlamak. Gümüş Mahallesi özellikle Kalealtı bölgesinden, dış Kalealtı bölgesinden başlayıp Gümüş'e kadar çıkan bölge bizim yeni vizyonumuz. Taş Minare bölgesi özellikle yeni vizyon gezi alanlarımızdan birisi haline gelecek. Burada da mevcut bulunan Gümüş sakinlerimizin için Başbakanlık, Toplu Konut İdaresi ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın finansmanında büyük bir proje başlattık. Oradaki hemşerilerimizi daha insancıl bir yaşam alanına kavuşturmak için 200 adet konut şu anda %70 nispetinde tamamlandı.
194 konut diye başlandı. İşte kot altından çıkan dairelerle beraber 200 konutun üstünde konut %70'e yakın tamamlandı. Yıl sonuna kadar inşallah bu konutlar tamamlanacak ve biz seçim başlangıcına kadar Gümüş'teki hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı yeni yapılan evlerine taşımış olacağız. Ve orada da büyük bir kent parkı, içerisinde şelalelerin aktığı, mangal yapabilmek için işte ızgara sistemlerin kurulduğu, ocak sistemlerinin kurulduğu ve Safranbolu'dan Bartın'a giden, şehir içerisinden geçen yolun, itfaiyenin önünden geçen yolun bir alternatifi olan, oradan direkt köy hizmetleri binasına çıkacak olan bir yolu, 20 metre genişliğindeki bir yolu yapabilmek için bu çalışmaları sürdürmekteyiz. Yine Akçasu dedik. Akçasu Deresi'ni geçenlerde buraya gelen Orman ve Su İşleri Bakanımızla istişareli bir vaziyette ıslah ederek, o bölgeyi gezi parkuru haline dönüştürerek ta Kirkille'ye kadar çıkan bölgede bir kanyon yürüyüşü, şehir içi kanyon yürüyüşü ve bir peyzaj uygulamalarıyla orayı da bir mesire alanı, bir gezi parkuru haline dönüştüreceğiz. Değerli dostlarım, bir başka husus Safranbolu'muzda SAKEM. SAKEM, Safranbolu'da bu dönemde üretilmiş olan en önemli markalardan birisidir. Bir yaygın eğitim kurumu olmanın ötesinde bir hizmet birimi, bir sosyal paylaşım birimi, yine bir eğitim kurumu olarak çalışmalarını sürdürmektedir. 2010 yılında kurduğumuz SAKEM, 2010 ve 2011 yıllarında toplam 6 adet kursta 129 kursiyere kurs verdi. 2010'da, 2011'de toplam 6 kurs 129 kursiyerle başladı. 2011-2012 yılında bir dönemdir bu eğitim sürecinde. Eylül ayında başlar, Haziran'da biter kurslarımızın çoğunluğu. 16 kursta 572 kursiyere kurs verdi. 2012-2013 geçtiğimiz sezonda 51 kursta toplam 1301 kursiyere kurs verdi arkadaşlar. İlk başladığı 129, geçtiğimiz yıl 1301 kursiyer. Bu sene ise ilk yarıda bizim kurslarımız genellikle Kasım, Ekim, Ocak ayları, Şubat, Haziran ayları halinde çift dönemli hale yapılır. Bu sene 2013-2014 sezonunda İlk devresinde 62 kurs, toplamda da 1179 kursiyere ulaştı. Nasip olursa dönem sonunda, yani Haziran sonuna geldiğimizde 100'ün üstünde kurs ve 3000'e yakın kursiyeri SAKEM'de meslek sahibi, hobi sahibi ya da yapmak istediği özel zevkini gerçekleştirebilecek nitelikli bir kursiyer haline getirmiş olacağız. SAKEM'in bu çalışmalarına destek veren başta Kaymakamımız, Halk Eğitim Müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Yine SAKEM'le ortak hareket eden Safranbolu'daki hayırseverlere çok çok teşekkür etmek istiyorum. Onların katkılarıyla bugün SAKEM ta Afganistan'dan, Suriye'den, Irak'tan kalkıp kentimize gelen göçmenlere her gün sıcak yemek, kıyafet ve ev eşyası ulaştırmaktadır. Geçenlerde üzücü bir olayla çocuklarını kaybeden Afgan ailelerinin en büyük yardımcısı bu zamana kadar hep SAKEM olmuştur ve olmaya devam edeceğiz inşallah. Değerli dostlarımız, SAKEM'in yapmış olduğu, ortaya çıkartmış olduğu Safranbolu'ya dair ürünlerden birkaç tanesini burada arkadaşlarımız hazırlamışlar. Göstereceğiz. Bizim kurslarımızda bunların yapılması öğretiliyor. Bunlar boyanıyor ve Safranbolu'nun hediyelik eşya sektörüne Safranbolu'dan ürünler katıyoruz. Yine SAKEM'le eğitimde fırsat eşitliğini sağlayarak Bilgi Evi ile bu sene 220 adet çocuğumuzu ücretsiz dershane eğitimine tabi tutuyoruz. Bu sayede Safranbolu'da İnşallah %80 nispetinde olan liseleri kazanma oranını %100'e çıkartmaya çalışacağız. Her çocuğumuza kurs imkanı sağlayarak, onun becerilerini ortaya çıkartarak Safranbolu'da liseyi kazanma oranı %100'e çıkartmaya gayret edeceğiz. Yine SAKEM bünyesinde bundan sonra başlayacak olan evlilik okulu. Evlenme öncesinde gençlerin karşılaşabileceği, evlenme ile ilgili karşılaşabileceği sorunları aşmalarında kendilerine yardımcı olacağımız, Evliliğin manevi, malevi ve maddi yönünün ne olduğunu anlatacağımız ve böylelikle boşanma oranlarını aşağıya düşürmeyi hedeflediğimiz Evlilik Okulu projemizde SAKEM bünyesinde inşallah yakında başlayacak. Bu çalışmayı çok önemsiyoruz. Çünkü toplumun temelini oluşturan aile yapımız maalesef günden güne dejenere olmakta. Boşanma oranları çok sudan sebeplerle yükselmekte ve aile kurumumuz zayıflamakta. Biz bunun önlemek için, bunun önüne geçmek için işi baştan, daha evlilik kararını verip de uygulamaya geçmeden önce gençlerimizi evlilikle ilgili bilgilendirip onların mutlu bir yuvanın sahibi olmaları hususunda bilgilendirmiş ve motive etmiş olacağız.